Mesela işte Amerika'yı düşün. Amerika diyor ki iki kutuplu dünya vardı. Bir tarafında Rusya, biz çocukluğumuzda derlerdi işte Rusya düğmeye bassa biz mahvoluruz. Amerika düğmeye bassa burası mahvolur. Yeni bir şey değil. O zamandan o zamandan beri telkin ettiler bize. Süper güç, bunlara dokunulmaz. Aman bunlara bunları kızdırmayın. Fincancı katırcılarını ürkütmeyin. Böyle derlerdi eskiden beri.
Evet, evet, evet. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam işte eski siyasiler Demirel'di galiba, değil mi? Bir sözü vardı yani. Amerika ile yatağa girilmez, yani bu aile yatağa giremezsin derdi yani.
Evet, düşmanla yatağa nasıl gireceksin?
Tabii canım.
Kuyunu kazanla sen, böyle bir şey olmaz.
Mümkün değil.
Şimdi bu perspektiften baktığımız zaman ama bunlar ne diyorlar? Ben çıkarcılık yapmıyorum. Pragmatizm denilen bir şey bende yok. Ben adalet için geliyorum buraya. Haksızlığı gidermek için geliyorum buraya, değil mi? Onlara siz bozgunculuk yapıyorsunuz dediğinizde Allah öyle diyor. Onlar derler ki yok, biz adaleti hükümran kılmak için geliyoruz derler. Ve nitekim de onu diyorlar.
E, neticede Ukrayna-Rusya savaşında da herhalde biraz daha onu gördük aslında.
Neticede
E, şunu yaşamadık mı orada? Hani herkes söylüyor, evet savaşa hayır. E, hiçbir şekilde iyi değildir. Tamam. Ama e, biz galiba savaş argümanlarını biraz tarihi okumadan değerlendirmeye çalışıyoruz gibi. Hani dönüp baktığın zaman tamam, şu anda işlemiş olduğumuz konuda bu hayır ama e, Amerika'nın Rusya'yı e, ya da Batı'nın Rusya'yı zaten Ukrayna'ya girmeye zorladığı da e, bir gerçek değil midir? Hani bu müdahaleye zorladığı değil. Neticede e, geçen sene altı yüz elli milyon dolar ver, silah verdik demişti e, Sayın Biden. E, bu zaten Ukrayna'ya silah yardımı. Şimdi bu kadar güçlü bir yapıyı Rusya gibi güçlü bir devlet zaten hani bir boğa kapısında bir boğanın getirdiği bir e, yapı istemez, kudret istemez hani.
filler tepişiyor.
Evet. Arada Ukrayna gidiyor. Hani ve doğal olarak bunu verdik, verdiniz. Hani e, NATO'ya üyeliğini hızlandırdınız, alabiliriz dediniz. Biz NATO'ya gireceğiz dediniz. E, NATO zaten Doğu bloğuna karşı kurulmuştu. Rusya, hani Sovyetlerden beri NATO diye bir şeyi zaten istemiyor ki. Çatışılan temel yapı o. E şimdi böyle olduğu zaman doğal olarak Rusya artık hani evet benim Ukrayna'ya girme zamanım geldi herhalde e, deyip mi hareket etti yani?
Şimdi yine e,
Bir çıkar çatışması, hani taşlar döşendi de <laughs> sen o yolda yürü noktasına mı geldin?
şimdi yine işin içerisinden perspektifinden baktığımız zaman hiçbir zaman durup dururken e, peygamber hadi gidelim şurayı da alalım bizim hükümranlığımızda olsun dememiştir. Mesela Hayber Yahudileri vardı. Bugünün İsrail'i bir bela olmuştu insanlara. Yani fitnenin üretildiği merkezi menbaı bataklığı olmuştu. Sürekli sivrisinek üreten bir bataklık haline gelmişti.
Artık buna bir son verilmesi gerekirdi. Yani kötülüğün, kötü düşüncelerin, insanları alıkoyan, insanların özgürlüğüne e, efendim kasteden, huzurunu bozan yapı ne varsa İslam bunu reddediyor. Bu bataklığın e, çoğalmasına izin vermeyin diyor insanlar, e, aklı başında olan insanlar. Bunların ucu, kulağı e, ya da ne bileyim dişlisi olmayın diyor. Aklınızı başınıza toplayın, bunların büyümesine fırsat vermeyin. Yani yeri gelmişken onları alıkoyun, bir daha bu tür şeylere tevessül etmesinler. İyilikler yayılsın, güzellikler çoğalsın. İnsanlar bu yaratılış gayesine uygun yaşasın. Kimse kimseyi üzmesin, dökmesin. İnsanlığın faydasına bir şeyler üretmede yarışın. Bak bunu yapın. İyiliklerde yarışın. İnsanların işini nasıl kolaylaştırırız tarımda, teknolojide, ne bileyim hayvancılıkta, başka şeyde ne varsa, insanlığın hizmetine ne varsa siz bunların derdine düşün. Bunları e, yapmakla e, çaba gösterin, e, zaman harcayın. Budur mesele aslında ama baktığımız zaman bunu yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. E, hatta e, Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali'nin askerleri Şam ordusuna e, galis küfürler ettiği zaman hemen tepki gösterdi. Dedi bunları konuşacağımıza deyin ki Allah'ım onların da kanlarını koru, bizim de kanlarımızı koru, aramızı uzlaştır. Sonuçta savaş kötü bir şey. Öldürmek için yok, insanoğlu niye öldürsün? Ancak seninle savaşanla, canına kasteden de kendini müdafaa etmen için ona karşı e, koyuyorsun. Yoksa durup dururken bir karıncayı bile öldüremezsin, incitemezsin. Bir otu, bitkiyi niye kırıyorsun? Bir dalı niye incitiyorsun? Bunu yapamazsın. İnsan olan bunu yapmaması gerekir neticede. Böyle deyin, yani savaş kışkırtıcılığı yapmayın. E, bırakın onlar da farkına varsınlar, bu işten vazgeçsinler. Siz bunun mücadelesini verin diyor. Ve bir şey daha var. Belki de bugün insanlığın vicdanının e, muhtaç olduğu şey de tam da budur. Hazreti Ali diyor ki bin kez mazlum olsanız bir kez zalim olmayın diyor. Bugün belki bütün insanlığın muhtaç olduğu vicdan tam da budur. Bin kez mazlum da olsan bir kere zalim olma. Zulmetmek kötü bir şey, Allah'ın sevmediği bir şey. İnsanların sevmediği bir şey. Yaratılan hiçbir şey bunu sevmiyor. Ama geldiğimiz noktaya bakıyoruz şimdi. Amerika tek kutuplu bir dünya oluşturmaya çalışıyor. Ve benim ülkemin nimetlerini ben ondan talep ediyorum. Sayın Biden, acaba bu doğal gazı çıkarayım mı, çıkarmayayım mı? Bu ülkeye gideyim mi, gitmeyeyim mi? Bu silahı alayım mı, almayayım mı? O diyor ki alma. Ben verirsem ancak alırsın. Köle, yani köle. E NATO'nun demin dediğiniz kuruluş amacı belli. İşte Putin de tam da NATO'ya tepki gösteriyor. NATO'nun varlığı Amerika'nın dayatmasında bir işgal projesidir diyor.
Yani Amerika istediğini Avrupa'yı da almış eline. Hadi bakalım falan şeyi falan yere saldıracağız. Barışın dilini kullanmadı, Putin savaş seçti dedi ya Biden. Peki sen Irak'ta, Orta Doğu'da nerede sen barışı seçtin? Senin derdin savaş.
Ama her tarafa barış için girmedik mi?
E tabii girdik ama
O zaman şöyle diyebilir miyiz acaba? Hani barış dediğimiz şey e, savaşın e, zıttı değildir. Savaşın sonucudur. Hani aslında bir barış umudu olmasa kimse savaşa girmeyecek. E, neticede kontrollü bir savaş ve sonucunda, sonucunda istendik bir barış ortamı yaratmak için e, devletler savaşa girer.
ama neyin savaşını veriyoruz? Mesela Amerika neyin savaşını veriyor? Böl, parçala, yut. Değil mi?
Ya da tek kutuplu dünya dediğiniz yer.
Tek kutuplu dünya diyor ki ben e, sizin firavun gibi, sizin tanrınız benim.